Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Yorumlarda bildirirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinde tanışan Hande Erçel, Kerem Bürsin dizinin ikinci sezonunda sevgili olduklarını duyurmuş. Baş başa tatile çıkan ikili hayranları dünyaları vermişlerdi. on ay yakın bir aşk yaşayan ikili sürpriz bir şekilde ayrıl, ayrılmış resimlerini kaldırmış ve birbirlerine takip etmeyi bırakmışlardı arkadaşlar. Hande Erçel ise bambaşka bir isimle yeni bir aşk yelkeni açmıştı. Şimdi ise büyük skandal patla, patlak verdi ve Erçel aşkını haykırdı. İşte merak edilen tüm sorular videomuzda arkadaşlar. Kanalımı beğenirseniz mutlu olurum. Hoşça kalın.